Ha Veysel, canım şu fincanları da şöyle koy da kırılmasın.
Tamam.
Gerçi gelen giden kimse yok ama.
Şimdi hallederim Tülay. Kısmet çeyiz. Kısmet çeyiz ayağınıza geldi kısmet çeyiz. Çeyizin ana vatanı burada. Kısmet çeyiz. Koş vatandaş koş. Şimdi toplaşırlar.
Ha Veysel, e, bozuk para yok demiştin ya.
Ha, iyi hatırlattın Tülay'ım ya. Şimdi müşteri gelir filan. Ben şuradaki dükkanlardan bozdurup geleyim ya. Ha?
Tamam canım.
Oo, doğru mu görüyorum Manolya Hanım? Çeyiz ha. Demek sektör değiştirmişsin. Desene artık o kadife sesini megafondan duyacağız ha. Halbuki sen söylerdin, öyle içimize içimize işlerdi.
O defter çoktan kapandı. O günler geride kaldı artık.
Olmadı ama. Sen gittikten sonra oraların tadı tuzu kalmadı. Hicaz makamından bir girerdin, demlene demlene sabaha ederdik.
Artık bambaşka bir hayatım var diyorum sana. Git lütfen buradan.
Öyle mi olduk lan şimdi?
Veysel.
Tülay!
Lütfen yalvarırım git.
Ne işin var lan senin burada?
Sen niye atar yaptın ki kardeşim? Manolya Hanım'ı görünce geçmişi bir yağ dediğim dedim.
Lan laflarına dikkat et bak fena olacak ha.
Etmezsem ne olacak lan? Hı?
Veysel yapma. Hadi gidelim.
Tülay sen karışma.
Bak, üzmüşsün Manolya Hanım'ı. Gazinodayken biz onu el üstünde tutardık.
Ulan bana bak. Benim sinirlerimi tepeme toplama, fena olacak diyorum bak.
Kuru sıkı bize işlemez aslanım. Konuşacaksan dolu konuş.
Veysel Allah aşkına ne olur uyuma. Hadi gidelim.
Tülay sen karışma dedim.
Ha, Tülay ya. Soldurmuşsun Manolya'yı. Aksu gazinosunun kraliçesiydi o be. Ne muhabbetliydik bir bilsen.
Şşş, bana bak lan. O benim karım. Karım.
Veysel tamam yapma.
Sen onu karın yapmışsın ama bizim onunla bir muhabbetimiz var.
Ulan şerefsiz! Gebertirim ulan seni!
Oo!
Veysel!
Ağır ol bakalım.
Veysel! Veysel dur! Veysel!
Gel lan şimdi.
Veysel yapma!
Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Veysel yapma! Yardım edin! Veysel!